Merhaba uzay meraklıları, gezegenlere hoş geldiniz. Uzayın derinliklerinde inanılmaz bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Güneş sistemi hakkında daha önce hiç duymadığınız eğlenceli gerçeklerle sizi şaşırtacağım. Biliyor musunuz? Güneş sistemimiz aslında koskoca bir aile. 8 gezegen, onlarca uydu ve sayısız göktaşı var. Gelin sırlarıyla en çok şaşırtan gezegenlerle tanışalım. Güneş, sistemimizin patronu. Ama nasıl bir patron? Yüzeyi yaklaşık 5500 derece. Kızarmış ekmek için biraz fazla sıcak değil mi? Merkür'ün yüzeyi gündüz 430 dereceye çıkarken gece eksi 180 dereceye düşer. İyi ki orada değiliz. Venüs atmosferindeki bulutlar sülfürik asit yağdırıyor. Şemsiye açsak işe yarar mı dersiniz? Dünyadan uzaya baktığınızda yıldızların sayısının yeryüzündeki kum tanelerinden daha fazla olduğunu biliyor muydunuz? Bu kadarını sayabilen var mı? Mars'ta Everest'ten 3 kat yüksek bir dağ var. Olympus Mons. İsterseniz uzay yürüyüşü ayakkabılarınızı alın. Gidiyoruz. Jüpiter o kadar büyük ki içine tam 1300 dünya sığabilir. Satürn'ün halkaları ise buz ve taşlardan oluşuyor. Uzay pateni yapmak isteyen. Uranüs yan yatmış döner ve tam 42 yıl boyunca gündüz. Sonra da 42 yıl boyunca gece yaşar. Neptün ise rüzgar şampiyonu. Saatte 2100 kilometre hıza çıkan fırtınaları var. İşte uzay böyle gizemlerle dolu bir yer. Güneş sistemi hakkında eğlenceli bilgiler öğrendiniz ve belki şimdi kafanızda daha çok soru var. Mesela başka gezegenlerde hayat var mı? Peki siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda paylaşın ve gezegenleri keşfetmeye devam etmek için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Uzayla kalın.